More like I'm so rock and roll. Come and give me all the smoke that yourself. I just stop, drop. I bring the pain like ra-ta-ta-ta, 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 ra-ta-ta-ta. Straight to you, straight to you, straight to you, don't lie. Ra-ta-ta-ta, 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 ra-ta-ta-ta.
Yine koyuyorum ortaya ruhumu kumarda gibi. Korur annemin duası beni. Sudan çıktım, uyandım eninde sonunda biri dese bile.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün ikinci videomuzu çekiyoruz arkadaşlar. Direkt uzatmadan konulara geçmek istiyorum. Videoyu da çok uzun olmasını istemiyorum açıkçası. İzlerken de sıkılın istemiyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar öncelikle ilk sorumuza gelelim. Arkadaş ekleyebiliyor muyuz? Arkadaşlar şu an gelen güncellemelerle maalesef daha arkadaş ekleyemiyoruz. Ama ilerideki gelecek güncellemelerle tabii ki arkadaş ekleyebileceğiz. Oyun gelecek vaat ediyor mu? Evet arkadaşlar, cidden gelecek vaat ediyor. Ben araştırdım, baktım. İleride arkadaşlarınızı ekleyebileceksiniz. İleride şu anda yükselttiğiniz, yıldız yükselttiğiniz, kullanmadığınız karakteriniz varsa, eğer üst seviye olduysanız zaten yapıyorsunuzdur şu anda. Ee, o yıldız karakterlerinin yıldızlarını ana karakterlerinizle takas edebileceksiniz. Örnek veriyorum, ateş karakterinden kullanmadığınız bir karakterin yıldızını, yükselttiğiniz bir yıldızını e, kendi ana karakterinize alabileceksiniz. Lakin bunlar tabii ki ileride olacak şeyler arkadaşlar. Öncelikle bunun bilgisini vereyim. Videomuz kesit kesit arkadaşlar. Ee, bazen yüz on seviye, bazen yüz seviye görebilirsiniz. İdare edin. Zaten amaç burada e, size edindiğim tecrübemi ve bilgimi e, paylaşmak. E, direkt zaten hızlı hızlı elimden geldiğince hızlı anlatmaya devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi güncellemelerden bahsettik. Şimdi ilk konumuza gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar ilk konumuz labirent. Labirent nasıl geçilir? Hangi tılsımları almalıyız? E, labirent parasıyla nasıl asker alınır? Onları göstereceğim. Öncelikle şu ortada gördüğünüz çadır arkadaşlar. Siz burada e, bayrakları görüyorsunuz. Savaştıkça e, çadırlara gidip kendinize ek, karakterinizin öldüğü zaman yanına koyabileceğiniz hediye ettiği karakterler. Bunları seçebiliyorsunuz. Bunları seçmek yerine savaşıp tılsımda toplayabilirsiniz. Bu sizin tamamen tercihinize kalmış bir şey. Şimdi arkadaşlar labirent nasıl geçilir? Öncelikle size ben doğru olanı, hangi tılsımı geçmenizi seçmeniz gerekiyor, onları söyleyeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki yüz seksen dört K gücü var düşman takımının. Benim ise e, bakıyorum iki yüz yetmiş beş K. Şimdi normalde ben bu karakterleri yenememem lazım. Ama tılsımlar sayesinde ben burayı geçeceğim arkadaşlar. Aldığım tılsımlar ekstradan bana artı dokuz K veriyor. Şimdi arkadaşlar ben üç ilahi kahraman kullanıyorum. üç ilahi kahraman ekstradan zaten bana yüzde on beş bir hasar veriyor. Kahraman konularına da geleceğiz. Bugün hani hızlı şekilde arkadaşlar tüm konulara deneyeceğiz.
E, aklınıza takılan her şeyi e, bugün açıklamaya e, çalışacağım. Aklınıza takılan bazı şeyler de varsa eğer videoda göremediğiniz, direkt onu yorum olarak yaparsanız, yazarsanız ben bir sonraki videomda hemen anlatacağım onu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar nasıl geçiyoruz? Öncelikle bir size onu anlatayım. Doğru tılsımlar hangisi, labirent nasıl geçiliyor? Öncelikle arkadaşlar bu şekilde olmazsa labirenti geçemezsiniz. Ver mehteri. Evet arkadaşlar, mehterle labirentimizi geçtiğimize göre şimdi gelelim doğru tılsımları seçmeye. En önemli şeye geldik arkadaşlar, tılsım. Şimdi arkadaşlar soldaki gördüğünüz gibi al işareti yazan e, her tılsım tüm kahramanlarınızın özelliklerini etkiler. Oyuncunun kahramanlarının tamamının savunmasını yüzde kırk arttırır diyor. Ben direkt bunu seçeceğim arkadaşlar. Sağdaki ise ilham şarkısı diyor. Bir savaşın başlangıcında diyor. Sadece şifacılar yüzde yirmi kadar iyileştirme alır diyor. Arkadaşlar şifacılar zaten iyileştiriyor. E, ben direkt tüm kahramanlarımın savunmasını arttıracağım. İki şifacı kullanıyorum. E, savaşçı şifacı kullansaydım, e, şu anda kullanıyorum bir tane gerçi ama onun savunması yüksek olduğu için almayacağım ben arkadaşlar. Bu şekilde düşünerek e, yapabilirsiniz. Örnek veriyorum, ateş karakteri kullanıyorsanız arkadaşlar, kullanmıyorsanız tılsımlarda ateş karakterli, e, ateş resimli olan geldiyse onu almanıza gerek yok. E, ben buradan zaten gördüğünüz gibi ekstradan kendime e, bir tane savaşçı seçtim tılsım almak yerine. Çünkü savunmalarını yüzde kırk arttırdım zaten. E, gördüğünüz gibi bu tarafta iki yüz doksan altı K, sağ tarafta ise üç yüz on bir K'lık bir savaş gücü var rakibin. E, gördüğünüz gibi bu kutularda yüzde elli can, yüzde seksen can olmak üzere bildiğim kadarıyla e, kahramanlarınızın canını yükseltiyor. Onları da seçebilirsiniz. Ben ateş karakteri tılsımını almış olsaydım şu an mesela büyücü veya ateş kullandığım zaman bunlara etki edecekti. Ben şu anda tüm kahramanlarımın savunmasını arttırdım. Tılsım bu şekilde arkadaşlar. Yani gelen özellikleri okuyun. Örnek veriyorum. Gelen özellikte büyücülerin yüzde on savaşını arttırır veya diyor ki büyücülerin yüzde yirmi savunmasını arttırır. Arkadaşlar yüzde yirmi savunma tabii ki hepinizin bildiğine göre daha iyidir yani. O yüzden arkadaşlar bence savunmaya odaklanın. E, labirenti geçmenin en önemli yolu, eğer ki şifacılarınız yeteri kadar şifa yapmıyorsa şifa tılsımlarını okuyarak şifa veren tılsımları seçebilirsiniz. Eğer ki karakterleriniz yeterince yüksek ve hani yeterince şifa sağlıyorsa Savunmayı seçebilirsiniz. Aslında bu kadar basit arkadaşlar. Savunmayı seçerek e, labirentleri de geçebilirsiniz. Tabii ki dediğim gibi arkadaşlar, kullandığınız karakterler, hangi karakterler, büyücü, şifacı, ateş, ahsen karakteri olmak üzere e, verilen tılsımları da hangisini daha çok kullanıyorsanız ona göre tılsımlarınızı seçin. Örnek veriyorum, büyücü kullanıyorsanız çoğunlukla e, mor renkte olan e, direkt gelen tılsımda büyücüye yer daha fazla oran veriyorsa büyücüyü seçebilirsiniz. Aslında bu kadar basit, bu şekilde geçebilirsiniz arkadaşlar. E, tabii ki bazen zorluyor sizi, hani e, savaşlarda geçemediğiniz yerler oluyor. Onlara da yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bazen tılsım da kurtarmıyor. E, rakip, örnek veriyorum, ben iki yüz seksen beş K gücüm var. Rakibin dört yüz K gücü var. Zaten onu tılsım da bir yere kadar kurtarabiliyor. Ama doğru tılsımı seçerek arkadaşlar ilerleyebilirsiniz. İlerledikçe de puan toplayıp görevleri yaparak e, mağazadan karakter alabilirsiniz. Şimdi mağazadan nasıl karakter alınıyor? Direkt oraya geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar geldik e, ana e, mağazamıza. Arkadaşlar şimdi bu mağazamızda oyunun biliyorsunuz ki ilk başta size üç tane karakter veriyor. En alttaki en düşük karakterler. E, şablon ve elmasa karakter çağırdığınızda en düşük karakter açıldığı zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi en üstte on üç nokta beş K yazıyor. on beş K puan topladığınızda o karakterler dönüştürülüyor. Her bir karakter beş yüz parçaya dönüştürülüyor. on beş K olduğu zaman yukarıdan ender karakter çağırmak için elli parçayı satın alabiliyorsunuz. Ben bir tane aldım ve çağırdım arkadaşlar. Özel karakterim açılmış oldu. Bu şekilde orayı da toplayarak karakter açabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gelelim labirent mağazasına. Gelelim labirent mağazasına arkadaşlar. Bu mağazada ise e, biliyorsunuz ki bölüm geçtikçe, labirent e, savaşında savaştıkça, bayrakları geçtikçe arkadaşlar yüz iki yüz olmak üzere size parça veriliyor. kırk beş K yaptığınız zaman veya altmış K yaptığınız zaman buradan istediğiniz karakterin yıldızını yükseltmek istediğiniz varsa aynısından seçebilirsiniz. Veya arkadaşlar e, onun harici e, açılmayan karakterinizi buradan satın alıp açabilirsiniz. Tabii ki her zaman yüz veya iki yüz parça vermiyor. Siz labirent açtıkça ekstra görevlerden bir anda on beş K parça veya otuz kırk K parça kadar parçalar gelebiliyor. O yüzden labirenti asla kaçırmayın arkadaşlar. Labirent savaşlarını mutlaka yapın. Arkadaşlar gelelim benim de en çok merak ettiğim yıldız. Oyun bize etkinliklerden yükselttikçe vesaire durmadan yıldız veriyordu. Ya bu yıldız ne işe yarıyor biliyorsunuz, mor yıldız. Hep böyle kendi kendime düşündüm, bir işe yaramıyor bunu veriyor da falan diye. Ee, şimdi ne işe yaradığını hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yüz on seviye yaptım Carly karakterini ve bu açıldı arkadaşlar. Bu yıldızlarda e, ekstra özelliği kullanmamıza, yıldızını arttırmamıza işe yarıyormuş arkadaşlar.
Biliyorsunuz ki arkadaşlar bazı savaşlarda, arenada vesaire rakibin üzerinde kalkan çıkıyor, yumruk çıkıyor, ya bizde niye çıkmıyor falan. Arkadaşlar buymuş. Ee, yüz on beş seviye yaptığımızda ikinci seviyeyi yükseltebiliyoruz. Yıldızlar da özel gücü arttırmaya işe yarıyor. Ekstradan arkadaşlar bunlar bayağı bir güç veriyor yani ekstradan ekipman gibi. Hatta birkaç ekipmandan daha fazla olmak kaydıyla güç verebiliyormuş. Yıldızları da beraber öğrenmiş olduk burada. Karakterlerinizi yüz on seviye yaptığınızda arkadaşlar ana karakterlerinizin e, özellikleri açılır. Bu ana özelliği de açılır. yüz on beş yaptıkça da e, seviyeyi arttırabilirsiniz buradaki parçalarla. Tabii ki ekstradan karakter gücünü bayağı bir güçlendirecek diye düşünüyorum. E, mutlaka karakterlerinizi zaten geliştiriyorsunuz. Geliştirmeye devam edin. Şimdi gelelim ikinci konumuza arkadaşlar. Hangi karakterleri kullanmalısınız? Karakter dizilimi nasıl olur arkadaşlar? Geliyoruz oraya. Evet arkadaşlar, hangi karakter hepinizin de merak ettiği gibi en son e, konumuz e, hangi karakter iyi, hangi karakteri dizmeliyiz, hangi karakteri kullanmalıyız. Şimdi arkadaşlar benim size tavsiyem öncelikle üç tane, ilk videomda da bahsetmiştim bazılarını lakin e, gördüğünüz gibi şu anda iki yüz iki K üç tane ilahi kahraman kullanıyorum ben. Bu üç ilahi kahraman bana ekstra yüzde on beş hasar ve ekstra yüzde on beş can veriyor arkadaşlar. Ben aynı fonksiyondan üç adet kahraman kullandığım zaman arkadaşlar bana yüzde yirmi olmak kaydıyla arkadaşlar karakter verecek. Ben gördüğünüz gibi arkadaşlar bu fonksiyondaki bir kahramanımı kullanıyorum. Aynı fonksiyondan üç tane daha e, karakterimi kullanacağım. Ve kullanacağım karakterler ben araştırdım, baktım, özelliklerine de baktım arkadaşlar. Çok sağlam karakterler. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Eğer hoşunuza gider gitmez. E, şimdi diyeceğim gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben üç tane olmak kaydıyla arkadaşlar zaten ilahileri kullanıyorum. Bu okçu zaten ok veriyor, şifa veriyor Alden. E, ve son olarak arkadaşlar gördüğünüz yukarıda e, savunma özelliği olan Soli. E, ekstra arkadaşlar aşırı destek veriyor. İlahileri kullanmanızı tavsiye ederim. Ben arkadaşlar e, şu anda gördüğünüz gibi zaten büyücü karakterini kullanıyorum aynı fonksiyondan ve yanına Hidoin'i alacağım arkadaşlar. Hidoin'i yükselttiğiniz zaman resmen bir ölümcül oluyor arkadaşlar. Yani bir rakibe e, yüzde hasarını bin K'sını veriyor. Yani örnek veriyorum, bin vuruyorsa hasarı yükselttikçe arkadaşlar örnek veriyorum rakibe tek atabilme özelliği bile olacak. Enel da aynı şekilde bin olmasa bile beş yüz, yüzde beş yüz, yüzde altı yüz olmak üzere veriyor. Ben bu iki kahramanı kullanacağım. Ekstra da şifacım zaten o gördüğünüz gibi.
E, bu şekilde arkadaşlar ilerleyeceğim. Siz de aynı şekilde isterseniz büyücü, isterseniz e, başka şekilde ateş fonksiyon kahramanlarını kullanabilirsiniz. E, yani bu şekilde arkadaşlar. Bu da e, siz başka fonksiyondan kahraman kullanmak istiyorsanız bile üç ilahiyi kullanın. Ekstradan ateş ahsen olabilir, büyücü olabilir. Kullanın arkadaşlar aynısından da üç tane. Etsin size yüzde yirmilik bir hasar bonus. Bu şekilde bölüm geçemeyen arkadaşlarımız var diyorum yapan. Bu şekilde bölümleri de rahatça geçebilirsiniz. Ben savunmayı oynamayı tercih ediyorum. O yüzden savunmayı oynamaya devam edeceğim. İleride işime yarayacak gibi duruyor. E, V I P de bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben benim iki yüz elli K var. E, seviye atladıkça veriliyor. Şu anda yüz seviyeyim arkadaşlar. Seviye atladıkça böyle bu şekilde özellik alabiliyoruz. Ekstradan arena ücreti ve hediyeler gibi. Lonca hava savaşı falan. Arkadaşlar videoda elimden geldiğince size bilgi paylaşmaya çalıştım. Umarım beğendiniz. Video yine uzun oldu, kusura bakmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.
I bring the pain like
This that pink venom, this that pink venom, this that pink venom.
Get 'em, get 'em, get 'em.
Straight till you don't like. Whoa, whoa, whoa. Straight till you don't like. Ah, ah, ah.
Taste that pink venom, taste that pink venom, taste that pink venom. Get 'em, get 'em, get 'em. Straight till you don't like.
Whoa, whoa, whoa.
Straight till you don't like.
Ah, ah, ah.
Black pen and aim, got bodies like.